Sevilay kızım. Sevilay da grafik kazanmış. Kutlarım kızım. Aferin. Evet, evet, evet. Bak, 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 bak. Cansın seni de nice günleri göreceğiz değil mi kızım? Cansın da diyor ki bana demedi daha diyor. Ama Cansın daha sonuç almadı. Alacak.
Kadir Has'tan kazandım hocam grafiği.
Yapma ya.
Evet.
Aa, yeni duyuyoruz. Günaydın. Niye söylemiyorsun hiç?
Söylemiştim.
Reklamları dinleseniz. Değil mi Samet? Samet iç mimarlığı birincilikle kazanınca biraz bıraktı. Babası duysun. Evet. Bursa'nın ufak tefek taşları. Çünkü Bursa'dan geldi Samet arkadaşınız. Bunlar hepsi birer ana arkadaşlarım, dostlarım. Seza Alanya'dan geldin değil mi kızım? Şimdi niye geldik? Meges yine. Kısa kesiyoruz. Ben bunun hafifçe yansımasını da yapayım mı dostlar? Parlak bir zemin üzerinde durduğunu değil mi? İki vakte kadar bir dua okuyalım. Hemen bak kalkık Samet geldi. Buradan bak şu yanı görülmez dostum. Geliyor, geldi, geldi. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi niye geldi dostlarım? Evet. Yerdeki parlaklıklara. Aynen hemen bakın oralardan şurayı böyle çekiyorum bak. Parlaklıkları. Burayı kurtarıyorum. Hafif, hafif. Geldi burada bakın. Parlak zemini. Bu yana doğru çekiyorum bak. Yoksa kağıdınız bükülür, deform olabilir dostlar. Okey. Okey. Geldi. Geldi. Çok güzel hareketler bunlar diyoruz dostlar. Ve şimdi çeviriyorum. Şuraya da ne yapıyorum? İmzam burada değil. Sayı, sayfada dengemiz neresi? Burası. Alt üst satırını çekiyorum. Sayfa kompozisyonunu ayarlıyorum. Ve buradan böyle Zorbay Şerif diye yazıyorum dostlar. Şöyle Şerif atıyorum. Tarih bugün kaç dostlarım?
on altı.
on altı Ağustos. Aferin. Ten point. Ben şimdi şöyle çeviriyorum dostlar. Şöyle bakarsanız bakınız gazeteye. Bu hayalden çizdiğimiz, tasarladığımız bir dizayn. Tamam mı dostlar? Siz de aynen burada çizdiğim gibi efektlere, kurguya, kompozisyona dikkat ederek aynısını çizeceksiniz.